Anam buna bir tel bireyin de onunla karıştır endelim ne olur 2 saatten beri kız.
Ay. Kaynana benim, bak sen gelinsin.
Bu iş yapamazsan sonra kaynana olsan ne, gelin olsan ne.
O yüzden bak duman, bak bak duman attırıyorum, duman attırıyorum.
O teli bireyin de onunla karıştır kız.
Görüyor musun ne oluyor? Bak buraya bak. Oh.
Ne olacak bunu sen?
Funika.
Bunu yıka.
Külah tatlısı. Daha ne diyeyim? Daha başka adı yok.
Hani bu elinle mi olacak, böyle mi olacak? Nasıl bir şeymiş bu kız?
Onu elimle yoğuracağım da önce.
E daha ne karıştırıp oturun elin açsan içine kız. Yeni öğrenen kızların hamur yoğurduğu bu neymiş o?
Allah'ım yarabbim. Ya bırak bırak azıcık ben kaynanalık yapayım ya. Hemen yani. Sen zaten herkese yapıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu kaşığı elik sıyır, bu kaşığı bir hamurun elinden bir eline bir un at da bir yoğur öyle bir hamur koksun senden bir.
Ya yavaş konuş, yavaş, anlamıyorum ne dediğini.
Allah beter öyle öyle neymiş bu 2 saatten beri?
Yavaş yavaş anlamıyorum ne dediğini anlamıyorum. Yavaş konuş ki. Ben de.
Hani benden bir şey öğreneceksiniz bence.
Evet.
Daha çok.
Evet bak yabancı gelin neler yaptı. Ben de yabancı sayılırım.
Yabancı sen çoktan beri Türkiye'desin.
Belki benden de bir şey öğrenirsiniz. Bak dız bana çok güzel. Çok basit.
Güzel deyip deyip tabağı okşayıp oturun kendini böyle karıştır bir.
<laughs> Bir şey lazımsa gelip yardım edeyim size.
Yok yok. Lazım değil canım. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Gördün mü daha dünkü çocuk kız 21 yaşında ikimizin yarı yaşı kız yardım edeyim diyor.
Her zaman, her zaman.
Ya becim ben ne zaman başladım? Baksana ne güzel çabuk çabuk yapıyorum. Sen ne strese sokuyorsun beni. Bak benim ayağım kırık ha.
Yo ben enden karıştı bir kekmek bir şey yapacaksın zannettim ne bileyim elin içine sokmayınca.
Bak ayıp ediyorsun. Günahıma giriyorsun. Bak ayağım kırık benim, haberin olsun.
Aman sanki iki tane kaynana geldi ya burada.
Ben de burada öğrendim hamura durduksa un atmayı kız. Hamura bir kere atan ununu suyunu karıştırın yumrukla.
Şimdi her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
İşte öyle oldu mu ara.
Benimki böyle. Ne yapayım? Ben böyle yapıyorum.
Hakikaten iki kayınvalide gelmiş araya patlayacak gibi. Neyse ki benim kayınvalidem böyle değil Allah'tan. Birbirinizi yiyorsunuz.
Bak bak sana söylüyor.
Hadi birazcık eliniz çalışsın, diliniz değil. Hadi.
Bizim elimizde çalışır, dilimizde çalışır.
Ha.
Ne demeye çalışıyorsun kız?
Hiç çalışmıyor.
Ya sen bana yardım etsene. Sen niye duruyorsun ya? Ne kadar fena bir gelinsin sen.
Getir ben yumruklarım o zaman. Çek Allah'ını seversen.
Hayır, hayır, hayır.
O hamur olmadı, arası unun oldu.
Hayır.
Un koyma de hamura kız.
Vallahi bundan önce bak biz iki gelin taş çıkarttık size. İkiniz oradasınız hala yavaş yavaş yani.
Nasıl olmadı? Ha.
Ortada bir yemek yok.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Ay Allah yardım etsin senin kaynanana. Sen ne kadar fena bir şeysin ya.
Söylüyorsun söylüyorsun sabahtır adamcağızı yedin orada.
Ay 5 milyar.
Nasıl fenayım ben?
5 milyar sadece saçını ödemişler. Allah korusun yani.
Nasıl fenayım ben ya? Hem övüyorsun hem gömüyorsun.
Evet çok fenasın. Evet. Çok fenasın.
Bak yine gömdün.
5 milyar nişanda saçı ödemişler. Düğünü ben düşünemiyorum ne olacağını.
Aman bana değer.
Kenarlarını açık elinle sıyır o unları koyma hamurları. Bu kasenin kenarına. Ha endileri sıyır böyle bir.
Ne sıyırayım onu, topak topak olacak hamur.
Tertemiz, tertemiz olsun kendini kız.
Hayır olmasın, topak topak olacak sonra.
Topak olmaz o hamur zaten öyle elinle sıyır da içine kat da yumrukla sana kız.
Olacak.
Hih.
Ya seni gelin diye çağırdım buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen geldin kaynanalık yapmaya başladın.
Olsun, akıl yaşta değil de başlar. Gelini kızım var, o kenarlarını al içine kız.
Yapma Allah'ın seversen.
Daha un atma işte, o hamur iyi olmaz kız.
Allah'ın seversen. Ya subhanallah, ya Resulallah.
Arası unlu unlu olur.
Cevizler yeterli mi?
Çok az.
Bu kadar böyle bu büyüklükte şey diyorum.
Tamam, o büyüklükte koy hepsini. Sonra yoğurdu da koy. Yoğurdu koymadan önce mayonezi koy. Bir karıştır, bir kıvamına bakayım ona göre.
Tamam.
Çok az bir şey de tuz.
Senin hamuruna ben tekrar bir şey mi yapacağım da kız? Koyduğun gibi yumruklayıvereceğim ben seni.
Öyle mi? İyi tamam.
He.
Al yumrukla bakalım.
Tövbe yarabbim.
Hadi.
Böyle hamuru böyle yap da böyle bir şey olsun.
Bak unuttun herhalde, benim ayağım kırık.
O ayağınla alakalı değil.
Ayağım kırık benim, ben o yüzden yumruklayamıyorum.
Yarısı hamurun olmuş, yarısında un dolu.
Nevin.
Efendim?
İkiniz de aşçısınız canım bak. İki tane hamur işini kırık ayakla yaptım.
Evet, takdir ediyorum ben seni. Ben sana bugün bir hediye vereyim o zaman.
Tebrikler.
Ben sana 300 tane kelime vereyim. Onları sen bana hepsini sarf edebilirsin. Benden sana 300 kelime dilediğin gibi kullan.
Ne 300 kelimesi canım ya? Ki benim ister 300 kelime söylerim, ister 500 diyorsan.
Kelimeler zaten 300 tane. <laughs>
Yo, ben istersen 500 kelime söylerim.
Akif abi şu şeyi atalım fırına.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.